Siz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle arkadaşlar. Kadro kuracağız arkadaşlar. Bunu seçtim. Hemen başladım. Biz iki bin yirmi iki oynuyoruz. Ben Suarez seç abim. Tabii ne oluyor? Bana hiçbir şey olmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Değil mi arkadaşlar? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı değil mi arkadaşlar? Hiçbir şey olmadı. Griezmann bula bunun adı galiba Griezmann. Arkadaşlar buralar da bu, bu oyuncuları bilmiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar ben böyle artist artist böyle konuştum ya. Forvetlere bak. Ronaldo, Suarez. Ronaldo kim lan? Hatırlamıyorum. Messi, Isco galiba, evet, Casemiro, Ramos, bunları bilmiyorum. Buradaki de buraya Halis Teles galiba, Teles galiba. Adını da bilmiyorum. Bu Silva'ydı. Bu Gidiz var biliyoruz. Reus bu. Bu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bu Mesut Özil. Ben bunu da bilmiyorum. Abi çok şanslıyım. Abi ora, oraya Ronaldo ekle. Şuta bak abi.
Şurada arkadaşlar kuzenim de yanımda arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben de yanındayım. Haberim yanımda. Ben hemen Şimdi arkadaşlar ben de sıra. Şimdi buraya girelim. Bakalım neler varmış. Bu güzel değil. Güzel değil. Güzel değil. Aa, ben buraya çıktım ama güzel çıktı. Ama doksan üç. doksan üç. Benzema. Bak güzel oyuncular seçti. Evet, evet lan. Belki de Pele. Pele amca. Ona Pele amca değil mi Pele? Öldü o. Ben amca diyorum ben. Ama bir şey olmaz hadi. Oha Messi lan. Beş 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 beş. Messi çıkınca havalandı. Kabak uzan kabak çıktı. <laughs> Allah rahmet eylesin. Periya ben bunu bunu bilmiyorum ama Periya. Periya. <laughs> Valla Periya good değil. Evet, sevdiğim. Seviyorum. Evet arkadaşlar. Güzel çıkıyor biraz. Hadi beni kurtar. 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 Oo, çok güzel bir şeyler çıktı. Yes be taş taş. Taş. Taşlar çıktı. Arkadaşlar Periya bir de var. Periya tamam. Periya. Periya Periya. Periya buraya mı giriyor? Periya. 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 Periya buraya mı giriyor? Uzak kapan yerine girsin. Olur. Ay ya şimdi göreceksin ya. Wow. Bak kötü çıkıyor ya. Sana niye kötü çıktı, bana niye iyi çıktı? Ee, hepsi yok ya. Yok şort. Şort. Allah ya. Paket. Yeter. Yeter ya. Lloris. Tam Marquinhos, Marquinhos. Marquinhos, Marquinhos. Marquinhos ya. Bu nereye gelecek? Allah ya bu nereye gelecek? Bilmiyorum ki ya. Yani bir yere gelir, idare eder. Allah Allah. Krota! Yes be. Ulan arkadaşlar D L C'deki oyuncum çıktı. Oha. Oha ya. Nasıl bir şans be böyle? Bu kimler var? İşleri de bak, ben buna bakmam. Bana kapat bunu. Rotay be. Rotay önemli adam ya. Ama şeyin adamı değil mi? Pele'ye. Evet Pele. Tilale bala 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 bala. Miranda, Miranda.
La Türkiye maçı vardı. Fenerbahçe'nin ana başarılar diyoruz. Ben Galatasaraylı olarak. Ben de Galatasaraylı olarak arkadaşlar başarılar diyorum deyince Suarez. İşte başarılar diyoruz. Son on altıda Sevilla ile yerleşti. Bayağı bir zor rakip. Çok zor rakip. Rakip. Yani, yani Sevilla altı tane. Ne ya? Avrupa Kupası. Evet arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.